Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta Elmas'tan Radiant serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü izleyeceğiniz maçlar yayın tekrarından almış olduğum maçlar. Çünkü artı 20 kill mükemmel ve muazzam eğlenceli maçlar oldu. O yüzden sizlere bunları izletmek istiyorum. Yeni haftalık 1450 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol bildirimleri aç. Videomu bir beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1 2 geçmeyecek anlamlı video ile alakalı bir yorum yaz dostum. Hepinize bol şans. Canlı yayınlar ne zaman diye soracak olursanız her sabah saat 10.30'da Twitch TV Berk Yenici adresinde canlı yayındayım ve size güzel bir haberim var. Canlı yayınlarda anlık olarak 300 VP ya da 740 VP ya da 1450 VP çekilişleri olacak. Fakat bu çekilişlerin ne zaman olacağını size asla söylemeyeceğim. Canlı yayınlara gelen dostlarımız, kardeşlerimiz hafta içinde de hafta sonunda da sabah saat 10.30'da gelen kardeşlerimize anlık olarak VP vereceğim. Bir anda çekiliş yapacağım kimsenin haberi bile yokken. O yüzden canlı yayınlara gelmeyi kesinlikle unutmayın. Demiş olduğum gibi hem hafta içinde hem hafta sonunda her gün yani sabah saat 10.30'da hepinizi bekliyorum değerli dostlarım. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. E, şurayı bir, bir kır. Yok ya. Yok. Elo ne şu an? Kanka Elo Yüceliğe doğru çıkıyoruz ya. Gonna try. Tamam kanka. Git lan o zaman. Ne diyeyim? Alın çıksana <laughs> lan şöyle <şu> bir <laughs> tane one tap. Kine tek, kine tek. Al seç bir, al seç bir. Bitiyor değil, Bordo'yu. Bordo'yu <laughs> tanıyor musun kim olduğunu? Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın. Av. Bruh. <laughs> Hocam o vuruşu kesti mi peki bu arada? Maymun. <laughs> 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 Bra. Oğlum atmayın lan. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> spike is down push spike down b one enemy remaining wait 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 wait, wait. garden last player standing oh, wow. cool don't line up in front of me bro you want to play let's play Is Guys, take it. Atakta izlemek gibisi yok. Vallahi iyi seyirler kardeşim o zaman ne What? Okay. Go back. Don't, don't, Brimstone, wait. Okay. Nice. This guy always speaking. Is that A or B? Viper? I don't know. I don't know. Yeah, Ulan, Yat lan. Bebe. Hocam şunu şöyle bir atmak istiyorum. <laughs> Judge. Go back guys. Nice. <sweak> go go go. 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 <continuously itib consulting> İmmi oluruz arkadaşlar sıkıntı yok biz oluruz. Hocam yaşamayan yoktur buraya bir Sky beyefendi gelir mi acaba? Yapmayın lan. One more pushing. Yeah one more pushing. Nice. Nice, good happen Olum Nice, nice Kimse kimseyi vuramıyor kanka Nice Yat lan aşağıya Spike down A. Nice Şuna <laughs> <Close>. Nice Bingo <laughs> <Nice. gülüyor> Bir kez daha var mıdır? Vardır. O beni vurur. Şakasız vurur. Çünkü şu an eğimim korktu. Gel bakayım paşa. Double pick mi? Double pick. Yani. Olur. Olur. Hey, Suka. One enemy Sight. Last player standing. Nice. Oğlum bu ne? Allah seni ne yapmasın hemen. Ya yanlardan fıçık fıçık bak şeyler çıkarttırdı. Gelir mi lan buradan? Gelir mi lan? Planting A. Oğlum sabaha kadar beklerim sabaha kadar Sabaha kadar buradayım One enemy remaining How's the bait? We'll be okay Woohoo we'll okay. <laughs> Thank you Spike planted One enemy remaining Tak. Nice guys. Thank you. Şuraya bakacağım kanka ben. Ben böyle bir adamım. Pislik bir adamım yani Ben buraya bakacağım. Harbi pisliğim yani. Şuradan falan gelir. Maazallah. GG. Kardeşim tabi GG. Burada böyle bir chamber varken. Burada böyle bir chamber varken. Oyunu böyle yemiş bir chamber varken. Zaten senin bu maçı alma gibi bir ihtimalin yok. <laughs> Bak. Nice GG gigi guys. GG's. Ez <gülüşmeler> yazmayacağım. Ez yazmayacağım. Toksik olmayacağım oğlum. Her zaman. Aga Reyna'mız elimizde Reyna. Reyna ve Berk'in ikisi bela kanka valla şakasız. Eee pushing beat pushing beat. Spike down, B. B. Biri şurada kanka. Ya yukarıda olması lazım. Ya aşağıda şurada yakında bekliyor olması lazım. Hangi yerde işte onu bilmiyorum. Ona bakalım hemen. Kanka çember aşağıda olabilir. Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Böyle hesa atar mıyım lan? <laughs> Vallahi attım lan. Yok artık kanka. Yok artık kanka. Nasıl Kardeşimsin ya. enayi Q ver Q ver Q ver Q ver Q ver Q ver. One enemy remaining. Backside. Eller yanıyor kanka El yanıyor kanka harbiden bu arada şakasız Her zaman soğukkanlı ol Yakın var kanka değil mi burada Yakın olabilir yani. Spike down <laughs> B. Kader artık vallahi ölmeyin ya. Finish. <laughs> Adios. Senin ben var ya bilader yemin ederim altıma yaptım oğlum. Chamber is also playing B. You see the teleport. Sorry. Nice. Ne misin? Ben coming behinds. Neyse güzel. Kusin kusin kusin. Plus. Wait wait wait. Ah just look guys. matri gibi hep gül abi. You disappoint me. Dikkat mağanda. left left my left. radiant. <laughs> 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 Disappoint evet. me. Inside. Inside, inside. Nice. What's up guys? Bu oh, iki tane kilidi bu turda çıkardık mükemmel. Nice, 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 nice. Burada adam olmasın. Judge Dead. Evet. One more. Reis BP alacağım inşallah o benim. Oğlum bu bu battle pass'i almasan iyi olabilir gibi be bro. Yani bu battle pass bir tık kötü gibi sanki. Allah. Duracağım şimdi. Ah. <laughs> <laughs> GG's guys. Good G -g's. G -g's. G -g's. Bu turda da 25 kill 7 tane asist. Kafi aga. 25 kill. 20 kill üstü adam mıdır? Adamdır. Diamond 2 olmaya son 7 kp LP kaldı kanka 22 kill 25 kill Yeter mi? Etmez bir, bir maç daha gireriz Evet beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler arkadaşlar Bu da böyle canlı yayında oynamış olduğum mükemmel maçlarda Güzel bir kesintiydi Sizde canlı yayınlarıma gelmek istiyorsanız açıklamalara linkini koymuşumdur zaten Twitch TV Berk Yenici adresim Hepinizi beklerim her sabah saat 10.30'da Canlı yayında olacağım Ve aynı zamanda anlık olarak VP çekilişleri vesaire de olacak Yayınlarda izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler Açıklamalardan linki bulabilirsiniz Kendinize çok iyi bakın hoşçakalın Bye -bye. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because it's